Evet, bugün Roblox'ta geziniyordum abi. Gezindim. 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 Gezindim ve şaka yapıyorum tabii ki de. Horrific House'u gördüm. Horrific House'a güncelleme gelmiş. Aynen öyle. Horrific House'a güncelleme gelmiş. Ve ben dedim ki niye denemiyorum? Bir dakika, hemen girdim Horrific House'a. Ve evet. Anlayacağınız üzere bugün sizlerle birlikte Horrific House oynuyoruz. Yeni gelen etkinliği gördüm. Okey. Dur şimdi sesim iyi. Evet, şu şunlardan verdi. Ben bunun yeşilini seçtim nedense. Çünkü pelerin vereceğini kesinlikle bilmiyordum. O yüzden pelerimi takmayacağım. Aynen öyle. Her neyse. Lan Among Us. Dursanıza bir izleyelim. Arkasında adamın Among Us var lan. Oyuna yeni güncellemeler gelmiş hep. Lan. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Büyüdü. Ördekli yeni yerler hep gelmiş ya. Her neyse. Evet. Lan. Öldü büyük ihtimal. Yukarıda ne var acaba? Bu adam tepeden maskesiyle. Bu kız gelip bunu öldürüyor. Hani ben sizi tur bitince çağırıyorum hemen.
Şaka yapıyorum oğlum. Biz bugün bunu oynamayacağız tabii ki de. Biz bugün Toilet Tower Defense oynayacağız. Aynen öyle. Şu oyunu da göstereceğim. Daha çok fazla oyun göstermem gerekiyor size. Her neyse ama hiçbirisini daha bugün değil. Evet, burada normal T D X var. Burada Toilet Tower Defense var. Biz Toilet Tower Defense oynayacağız. Bu videoyu var ya sabahın kaçında çekiyorum daha saat dokuz. Her neyse. Aynen öyle, rankımı da kasmıştım ben. Ve aynen öyle, gördüğünüz gibi Astro Titan kameramanım var. Şu Godly'yi almaya çalışıyorum. Gittim mallık yaptım. Bunu aldım, tamam mı? Satmaya çalıştım bile, satamadım. Bu kadar. Şuradan artık Godly'yi çıkarmak istiyorum. Lütfen. Ya da buradan işte. Her neredense. Mystic Crate mi? Basic Crate var oğlum, Mystic. Şuradan şunlar falan çıkarsa sileceğim. Epic'ten neler çıkabiliyor? Basit bunda. Okey. Mediş kameraman. O zaman okey, böyle iyi. Bunlar geldiği gibi direkt sat. Evet, bu arada yeni etkinlik geldi. Evet, bugün sizle birlikte lan kit. Ya bir türlü sözümü bitiremiyorum. Sürekli önüme bir şey çıkıyor ya. Bugün işte onlardan herhangi bir tanesine gireceğiz. Kamera H Q'ya mı girek? Yok. Buna girek. Hiçbirisini bilmiyorum bunların. Kayıttayız değil mi? Aynen. Evet, geldim. Gelmedim zannetmeyin sakın ha.
Evet, geldim. Ve Wave kırktayız dediğim gibi. O zaman sizle birlikte Wave ellide görüşürüz. Varsa tabi. Ve kayıtta mıyız? Kayıttayız. Aynen öyle. Oğlum zamanı durdurmaya gerek kalmadı lan. Her neyse bir iki tane de kutu açak da bitirek. Aslında. Hadi be. Like abone attıysanız videodan çıkabilirsiniz. O zaman like ve abone atmadıysanız atın öyle çıkın. Görüşmek üzere, bay bay.